Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle birlikte 3. ünitemize geçiş yapıyoruz. 3. ünitemiz ekonomik ve sosyal hayatla ilgili olacak. İlk toprağın katkısıyla başlayacağız tabii ki. Toprak geçmiş yüzyıllarda daha önemliydi. Günümüze kadar öneminde bazı değişiklikler oldu mu ona bakacağız. Ekonomik ve sosyal hayat dedik. İnsanların ekonomik faaliyetlerine, mesleklerine bakacağız. Bu mesleklerin hayatlarına etkisine de bakacağız. Derneklere, vakıflara bakacağız. Kısacası bu ünitemiz de gayet renkli bir ünite olacak. Yine söylüyorum, 7. sınıf sosyalin en güzel yanı 5 ile 6'nın karması olması. Şimdi toprağımızı tanımaya başlayalım. Arkadaşlar, toprak niçin önemli? İlk insanlar değil mi yerleşmeye geçmeden önce, yani önce avcılık toplayıcılık yapıyorlardı. Sonra insanlar toprağı tanıdı. Toprakta üretmeye başladı. Ve ne yapıldı arkadaşlar? Tarım, sebze ve meyvecilik gelişti. Toprağın üzerinde ne yaparsın? Hayvancılık da yaparsın. Değil mi? Hayvanları otlatmak için en güzel yerlerden birisidir. Sanayinin ham maddesidir. Çanak çömleğin ham maddesidir, camın ham maddesidir. Değil mi? Toprağın birçok alanda, hatta size şunu söyleyeyim, bir bina yaparken bile topraktan ne yapıyorsun? Yararlanıyorsun arkadaşlar. Ne dedik? Sanayinin de ham maddesi olarak kullanılıyor. Topraktan evler yapılırdı arkadaşlar eskiden. Hala günümüzde bazı yerlerde yapıyor ama tabii ki evlerin biçimi artık değişti. Güneydoğu Anadolu'da genelde evler neyden yapılıyordu? Topraktan yapılıyordu. Ki ilk insanlar Çatalhöyük'e yerleştiklerinde de neyden yaptılar evlerini? Topraktan yaptılar arkadaşlar. Toprak bir yatırım aracıdır. Yani paranı koruyup kollamak için sakladığın yerlerden birisidir. Hocam sakladığın derken bir toprak satın alırsın. İleride başın sıkıştığında parayı toprağa satarsın. Toprak durdukça değerlendirir. Bir nevi bir yatırım aracı olarak da kullanılır. Lakin şunu söyleyelim. Ben hep şunu söylüyorum. Geçmiş yıllarda da söyledik hep. Toprak vatanıdır arkadaşlar. Toprak insanın evidir önce, yurdudur. Bu toprağın üzerinde yaşadığımız sürece ne yapmalıyız? Sahip çıkmalıyız. Üretimde tabii ki önemli bir yeri vardı. Bakın ilk insanlar Neolitik çağda, ilk insanlar demeyelim de eski taş vardı, orta taş vardı, yeni taş. Yani yeni taş dediğimiz şey Neolitik dönem. Neolitik dönemde ne yaptılar? Tarım yapmaya başladılar. Ve toprak ne oldu arkadaşlar? Kat kat değerlendi. Bakın o dönemde sadece avcılık yapıyorlardı. Ama ne zaman tarım yapmaya başladılar? Ondan sonra toprağı kullanabilmek için ilk önce akarsu göl kenarlarına yerleştiler. Toprağı ekip biçtiler ve ürettiler arkadaşlar. Üretince ne oldu? Bakın toprağı işledi işledi. Verimli topraklar yükselişe geçti. Mezopotamya dediğimiz şey. Neresiydi Mezopotamya?
İki nehir arası demekti hatırlıyorsanız. Bu iki nehir arası bölgede tarım yapıldı ve insanlar artık yavaş yavaş toprak sahibi olmak için birbiriyle savaş yapmaya başladı arkadaşlar. İşte devletler arası savaşların geçmişte en önemli sebebi toprağa hakim olmaktı. Bakın günümüzde sınırları geniş devletler çok gelişmiş devletler değil. Japonya küçücük bir devlet ama gelişmiş bir devlet. Çünkü artık sanayi ve teknoloji önemli. Ama geçmişte ne önemliydi? Kimin toprağı varsa, tarım yapabiliyorsa o güçlüydü. Görüyorsunuz hem bir ekim yapılıyor. Devlete ne yapıyormuş arkadaşlar? Bakın dikkat dikkat. İnsanlar bakın toprağı ekip biçiyor ama toprak insanlara ait değil. Eskiden topraklar devlete aitti. İşte devletin gücünü bu geniş topraklar belirliyordu. O yüzden devletler savaş yapıp toprakları ne yapmak istiyorlardı? Genişletmek istiyorlardı. Ve bunlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Toprak devlete ait, ekip, işleme, yani toprağın işleme hakkı da halka aitti. Halk burayı işliyor. Belirli bir bölümünü kendine kazanç olarak alıyor. Geri kısmını da devlete vergi olarak veriyordu arkadaşlar. Bu da devletin kalkınmasını sağlayan bir unsur muydu? Evet. Bu da savaşlara sebep oluyordu arkadaşlar. Geçmiş yıllarda devlet yönetiminde toprak sahibi olmak double double önemliydi. Böyle bir toprakta yaşam çok zor arkadaşlar. Koyunlar kurumuş ot yemezler. O yüzden yeşil otların olduğu yerlere gitmek gerekiyor. Yaşanılan kuraklıklar, toprağın verimin düşmesi üzerine insanlar göç etmeye başladılar. Ve bizim 6. sınıfta gördüğümüz kavimler göçü vardı. Mesela kavimler göçü buna en güzel örneklerden birisi arkadaşlar. Ne yapıyorlar Türkler? Orta Asya'dan farklı bölgelere göç etmeye başlıyorlar. Bu da üretimde ve kalıcılı yerleşimde toprağın önemini gösteriyor. Bakın bu daha 2-3 ünite önce 3. ünitede işlemiştik bu konuyu. Neolitik evler. Yani bunlar Çatalhöyük evleri arkadaşlar. Çatalhöyük evleri neyden yapılmıştı? Topraktan yapılmıştı. O dönemde betonarme evler yoktu. Daha çok neyden yapılıyordu? Topraktan yapılıyordu. Hititler. Hititler denilince şahane bir imparatorluk gibi gelebilir aklınıza. Toprak devlete ait. Toprakları komutanlar, valiler işliyor. Karşılığında devlete asker yetiştiriyor. Osmanlı ünitesinde 2. ünitede tımar sistemi diye bir sistem görmüştük. İşte arkadaşlar tımar sistemini uygulayan ilk devletlerden birisi Hititler. Osmanlı bunu ne yapmış kendisine? Örnek almış. Toprak devlete ait. Sonra devlet bunu komutanlara, valilere maaş karşılığı veriyor. Valiler de bunu işletip bunun karşılığında asker yetiştiriyorlar arkadaşlar. Yani Toprağa bağlı bir yönetim sistemi mevcuttu. Frigler. Frigler deyince o dönemde aklımıza ilk gelen şey, Frigler denince zaten ilk aklımıza gelen şey neydi? Tarımdı. Yani bu adamlar sabanını kıranı hatırlıyorsanız değil mi? Büyük bir ceza veriyorlardı. Ölüm cezası veriyorlardı. Frigler tarımı koruyan yasalar yapmıştır. Öküzünü kesen, sabanını kıranı ölümle cezalandırdılar. Ve tarımın sürekliliğini sağlamak için de tarımcıyı hep desteklediler arkadaşlar. Bir tarım ülkesiydi. Geldik şimdi Avrupa'ya. Avrupa'da feodalite diye bir uygulama vardı. Hatırlıyorsanız şu cümleyi kurmuştuk 6. sınıftan. Feodal dediğimiz şey aslında günümüzdeki toprak ağaları gibi olabilir. Yani Türkiye uygulamasına baktığımızda bu adamların geniş toprakları var. Bu toprakları ne yapıyorlar arkadaşlar? Çalışanlarına ekip biçtiriyorlar. Bu uygulamaya biz feodalite diyoruz. Avrupa'da ortaya çıkan bir uygulamadır bu. Aklımızda bulunsun. Toprak ağalığı. Feodalite eşittir toprak ağalığı. Tamam. Senyörler, yani en baştaki kişiler halka gıda ve barınak veriyor. Halkı saldırılara karşı koruyor. Sizi koruyup kollayacağız diyor bu kesim. Yani bu tepedeki zengin kesim. Burjuvalar gibi düşünün. Serfler, gundiler, köylüler ne yapıyor arkadaşlar? Onlar da yöneticileri için, senyörleri için çalışıyorlar. Onları koruyup kollasınlar diye sadece toprağa ekip biçiyorlar. Bakın maaş bile almıyorlar. Avrupa'daki bu feodalite sistemi köylüyü, çalışanı inanılmaz ezikleyen bir sistemdi. Ama toprağa göre bir yönetimi vardı. Evet. Ve çok acı. Toprak satıldığında üzerindeki halk da satılmış oluyordu arkadaşlar. Yine toprağa bağlı bir yönetim şeklini mi işledik? Evet. Şimdi dersin başında demiştim ki toprağın evet önemi var. Bakalım zamanla önemi biraz değişmiş mi? Coğrafi keşiflerden sonra arkadaşlar yeni kıtalar bulundu mu? Bulundu. Bu yeni kıtalardaki değerli madenler değil mi? Altın, gümüş bunlar Avrupa'ya taşındı. Artık toprağı geniş olan değil, değerli madeni fazla olan devletler güçlü olmaya başladılar. Ve artık toprağın önemi bir tık azalmış oldu. Sanayi inkılabına geldiğimizde insan gücünün yerine makine gücüne geçildi ve makinelerde, fabrikalarda seri üretim başladı. Seri üretimle birlikte sanayi bitkilerine duyulan ihtiyaç artışa geçti. Sanayi bitkisi ne hocam? Pamuk bir sanayi bitkisidir arkadaşlar. Değil mi? Yani onun üzerinden gittiğimizde pamuğu işlersin, ip haline getirsin, ipi kumaş haline getirip ve satarsın. Bu iyi bir örnek oldu. Artık ne oldu? Sanayi bitkilerinin üretilmesi ihtiyacı ortaya çıktı. Ve bunun sonucunda toprağın verimi tekrar artışa geçti. Yüksekti.
Coğrafi keşifler sonrası değerli madenler bulunca biraz düştü. Ama sanayi inkılabı ile birlikte toprağın önemi tekrar artışa geçti arkadaşlar. Peki bakalım biz Türk devletlerinde uygulamalar nasılmış? Aslında şu Selçuklular kısmını 6. sınıfta gördük. Osmanlı kısmını, tımar sistemini bu kısımda ikinci ünitede sizlerle birlikte görmüştük. Bakın, Selçukluların toprak yönetimi için uyguladığı sisteme ikta diyoruz. Osmanlı'nın uyguladığı sisteme ise tımar diyoruz. Aynı Hititler'deki gibi Selçuklu'da da Osmanlı'da da toprak devlete aitti. Bu topraklara miri arazi, yani devlete ait arazi denilmekteydi. Sonra bu toprakları işleme hakkı halka veriliyordu. Halk işliyordu, işliyordu. Kazandığı paranın belirli bir kısmını kendine harcıyordu. Geri kısmını yöneticisine vergi olarak veriyordu. Yani toprak kime ait? Devlete ait. Halk sadece işliyor. Bakın bu bir yanda da pozitif bir şey. Neden biliyor musunuz? Halkın arasında ne çok zengin ne çok fakir insanlar var. Orta kesim insanlar dediğimiz türden insanlar yaşıyor. Kısacası burjuva, gundi, fakir, zengin ayrımı yapılmıyordu arkadaşlar. Dirlik sistemi. Osmanlı'da dirlik, Selçuklu'da ikta. Bak bu ayrımı unutmayın. Osmanlı'da bu sisteme biz dirlik sistemi, Selçuklu'da ikta diyoruz. Dirlik ya da tımarda denilir. 3 tane bölüme ayrılıyor bakın. Hani maaş karşılığı veriliyor demiştik ya yöneticilere. Has toprak. En baştaki kişilerin has, yani merkeze yakın, merkez demek has arkadaşlar. Geliri 100 bin akçeden fazla olan topraklar. Padişahın maaşı bu topraklar üzerinden alınırdı. Ondan sonra sadrazamın maaşı bu topraklar üzerinden alınırdı. Zeyamet ise geliri 20 binle 100 bin akçe arasındaki topraklardır. Tımarsa geliri 20 bin akçeye kadar olan topraklar. Yani en düşük tımar, en yüksek has, en zenginler has, en yüksek maaş alanlar, sonra zeyamet, sonra da tımar olarak 3'e ayrılıyor. Peki tımar sisteminin yararları neler? İkinci üniteyi işlerken sizlerle birlikte üzerinde çok çok durmuştum. Yine burada da hızlı bir şekilde tekrarlayalım. Ne diyorduk? Bir bölgeyi, ülkeyi bölümlere ayırıyorlardı. Ayırdıkları bu bölümdeki bazı toprakları komutanlarına maaş karşılığı veriyorlardı. İşte bu maaş karşılığı alınan topraklarda komutanlar oradaki halkın ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Halk vergisini veriyordu ve komutana bu maaş olarak dönüyordu. Hem asker yetiştiriyordu hem de çiftçi olarak ne yapıyordu? İnsanlar hayatına devam ediyordu arkadaşlar. Tımar sistemi sayesinde bölgedeki halkın vergisi hop toplandı.
Ve topladığı verginin bir kısmıyla geçimini sağlar mıydı? Bu kişiler sağlardı. Tımar sahipleri ne yapıyorlardı? Kendi tımar sahibi komutana devlet maaş vermiyordu arkadaşlar. Dikkat dikkat. Tımar sistemin en büyük faydası, devletin hazinesinden para çıkmadan komutanın maaşı ödenmiş olurdu. Ve bunlar vergileri topladıktan sonra geri kalan kısmıyla asker yetiştiriyorlardı. Wow, Osmanlı savunmasını da hazırladı mı? Hazırladı. Hem hazineden para çıkmadı, hem savunmasını hazırladı, hem vergisini düzenli topladı, üretimde sürekliliği sağladı, barışı ve güvenliği sağladı, değil mi? Polis ve jandarmaya gerek olmadığı gibi düşünebilirsiniz aslında. Ve bunlar orduya katılıp eyalet askerleri olarak Osmanlı'ya destek oldular. Unutmuyorsunuz, bunu da tekrar hatırlatalım. Osmanlı'nın ordusunda en kalabalık bölük eyalet askerleriydi. Tımarlı sipahilerdi. Tımar sistemi sayesinde, tekrar topluyorum. Tımar sistemi toprağa dayalı bir sistemdir. Bakın Osmanlı Devleti yönetirken toprağa dayalı bir sistem yönetmiştir. Tımar sahipleri yani komutanlara toprak hakkı verilir. Tımar sahibi bu toprağı insanlara dağıtır. İnsanlar topraktan elde ettiği paranın belirli bir kısmını vergi olarak komutana verir. Komutan hem asker yetiştirir hem de maaşını topraktan kazanmış olur. Osmanlı double double karlı, bir taşla 2-3 kuş birden vurmuş. Ne yapmış? Hazineden para çıkmadan komutanın maaşını ödemiş. Askeri hazır olmuş. Ülkede barış ve güven ortamı sağlanmış. Dördüncü yararı da toprağın verimi artmış. Üretimde süreklilik sağlanmış arkadaşlar. Tamam, unutmuyorsunuz. Hocam üretimde süreklilik sağlandı da nasıl sağlayacaklar? Bakın tımar sistemin en güzel yönlerinden birisi, eğer bir çiftçi mazeretsiz, yani hastalık yoksa, askere gitmemişse vesaire 3 yıl üst üste toprağını ekmezse tımar sahibi toprağını ondan alırdı. Bak 3 yıl ekmezsen toprağı senden alırım ulan ne demek? Ben bu toprağın sürekli ekilmesini istiyorum demek. Üretimde süreklilik sağlandı arkadaşlar. Ve şimdi geldik Cumhuriyet dönemine. Ne yaptık Türkiye'de? Selçuklu dönemine baktık, Osmanlı'ya baktık. Şimdi Cumcum dönemimize, yani Cumhuriyet dönemimize bakacağız. Arkadaşlar Kurtuluş Savaşı gibi bir savaştan çıkmıştık Mustafa Kemal döneminde. Büyük kayıplar yaşadık, insan kayıpları yaşadık, ekonomik kayıplar yaşadık. Mustafa Kemal Türkiye'ye dönüp baktığında ülkenin bir tarım ülkesi olduğunun farkındaydı. Hatırlıyorsanız Osmanlı sanayileşememişti. Yani sanayi devrimleri yapamamıştı. O yüzden ilk yapabileceğimiz, en basit yapabileceğimiz şey Tarıma yoğunlaşmaktı. Halkın çoğunluğu da zaten tarımla uğraşıyordu ve Mustafa Kemal ilk yaptığı şeylerden birisi tarıma dayalı sanayiyi kurdu. Ona dayalı fabrikalar kurdu. Ki hem çiftçi mutlu olsun hem de sanayi gelişmiş olsun. En önemli şeyini söylüyorum bakın. Çiftçiye o dönem aşar vergisi de bir vergi alınıyor arkadaşlar. Ve çok yüksek bir vergi. Mustafa Kemal diyor ki bu halk ne kazanıyor ki aşar vergisi alalım. Aşar vergisini 1925 yılında kaldırıyor Mustafa Kemal. Şimdi kaldırdı ama çağ değişti. Artık modern bir yöntemlere geçildi ama halkın bundan haberi yok. Halka modern tarımın yapılması için, yani halka örnekler gösterebilmek için Mustafa Kemal Atatürk Orman Çiftliği'ni kurdu arkadaşlar. Ankara'da bu çiftlik kuruldu. Ankara arkadaşlar tarım yapılabilecek yerlerden birisi değildi aslında. Yani İç Anadolu'da kurak yerlerden biriydi. Ama Mustafa Kemal modern tarım yöntemlerini uygulayarak topraktaki verimi arttırdı. Bunu köylüye göstererek köylüye bir eğitim verdi arkadaşlar. Staj uygulaması gibi yaptı. Köylüyü orman çiftliğine götürüyorlardı. Orada köylüye eğitim veriliyordu. Ve ziraat fakülteleri kuruldu. Ziraat demek tarım. Tarım üzerine neler kurulmuş? Üniversiteler, fakülteler kuruldu arkadaşlar. Ve nüfus gittikçe arttı, arttı, arttı. Dünyanın nüfusu sürekli arttıkça yerleşmeye yer arandı. Günümüzde aslında en çok yerleşme için maalesef ki topraklar kullanılmaya başlandı. Ve tarım arazileri yerleşime açıldı arkadaşlar. Gittikçe azaldı tarım alanları. Artan nüfusla birlikte bu gıda ihtiyacını karşılamak için de şu yönteme başvuruldu. En az bölgeden en yüksek verimi nasıl elde edebilirim? Yani şöyle söyleyelim, 5 dönümlük toprağım kaldı elimde ama bundan en çok verimi elde etmeliyim. 20 dönümlük araziden verim elde ediyormuş gibi verimi arttırmam gerekiyor. O da modern yöntemleri kullanmakla oldu ya da halkı bilgilendirmek gerekiyordu. Onun için ülkemizde tarımı destekleyen kuruluşlar kuruldu arkadaşlar. Bunlardan birisi Tarım ve Orman Bakanlığı, köylüye, üretime destek olan kuruluşlardan birisi. Toprak Mahsulleri Ofisi. Bu ofis güzel bir ofis arkadaşlar. Ne yapıyor biliyor musunuz? Tohumunu alıp saklıyorsun. Toprak mahsullerine götürüyorsun. Ya ben bu sene ektiğim bu portakal fidesinden çok büyük yarar gördüm. Bunun tohumunu buraya koyuyorum. İhtiyacı olan köylü arkadaşım alsın, ekip biçsin.
Ve ihtiyacı olan oradan alıyor. Kendi tarlasında ekip deniyor. Birisi diyor ki ya diyor ben diyor yer fıstığı fidesinden çok büyük yarar gördüm. Yer fıstığının tohumunu bırakmak istiyorum diyor. Burada arkadaşlar aslında köylüler arası dayanışmayı sağlayan en güzel yerlerden birisi. Tohumlar korunuyor yani. Ziraat Bankası köylüye, çiftçiye arkadaşlar ekonomik desteği veriyor. Ona kredi imkanları sunarak köylüyü kalkındırıyor. Toprağı sulamak gerekiyor. Toprağı sulamak için de devlet su işleri ne yapıyor arkadaşlar? Bu çalışmaya dahil oluyor. Birkaç sorumuzu çözelim ve başlayalım. Nüfus artışı arttıkça toprağı daha verimli kullanmanın ve modern tarım yapmanın önemi artmıştır. En son slaytımızda da zaten gördük. Nüfusumuz arttı, dünya nüfusu arttı. Yerleşime yani ev yapımına daha önem verildi. Kısıtlı kalan toprağı ne yapmalıydık? Verimli hale getirmeliydik arkadaşlar. Yani cevabımız doğru. Bakın bunu dünya üzerinde en iyi yapan devletlerden birisi İsrail'miş arkadaşlar. İsrail küçük bir devlet. Çok çok küçük bir devlet. Ama tarım konusunda teknolojiyi çok iyi kullanıyor. Sulaması olsun, sera uygulaması olsun. Ufacık topraktan birçok verim elde ediyormuş arkadaşlar. Tımarlı sipahiler toprağın sahibidir. Yalan. Devlet toprağın sahibiydi. Tımarlı sipahi vergi toplayan, asker yetiştirendi. Unutmuyoruz. Toprağın önemi günümüzde azalmıştır. Hayır, hala önemi devam etmektedir. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere.